Merhaba arkadaşlar.
Her şeyi biliyor.
O meyvenin adı ne?
İster meyve.
Evet, şimdi İdil'le, daha doğrusu İdil ejder meyvesi deneyecek. Bakalım tadını beğenecek mi? Aç bakalım.
Nereden uçuyor?
Kutuyu da açmayı bilirsin canım. <laughs> Şöyle açalım. Bak şuradan. Heh. Sen de diğer kenarından aç.
Evet.
Tamam. Bir bak bakayım, bir kokla bakayım. <laughs> Hangi renkmiş bu meyve?
Hmm. Pembe.
Pembe.
Şöyle yeşil.
Sence tadı neye benziyor?
Ay ya.
Düştü. Dur olsun, alalım.
Ay.
Ha.
Ama şimdi ben bunu hmm, ejder meyvesine.
Tadı sence neye benziyor İdil? Ejder meyvesi, ejder meyvesine mi benziyor? <laughs> Çilek mi, armut mu, sence neye benziyor?
Evet.
Kivi mi?
Şeker.
Çileğe mi benziyor?
Evet.
Hadi içini açıp bakalım mı?
Bakayım.
Hadi bakalım. Hazırsan gösteriyorum. <gasps> İçine bak İdil. İçi beyaz olmuyor muydu?
Hı hı.
Böyle olunca ne oluyor acaba? Biliyor musun?
Hı hı.
Ne oluyor?
Hmm.
Birazcık arkana yaslan. Ay, yavaş. Git kapıya doğru arkana yaslan. Tamam. Ha. Şimdi arkadaşlar biz bunu ikiye kestik. Bu şekilde mor çıktı. Şimdi tekrar kesip e, tabağa dilimleyeceğim ve İdil deneyecek. Hadi bakalım beğenecek mi bakalım. İdil dayanamadı, attı ağzını arkadaşlar. Şimdi dilimledik. Bakalım nasıl tadı? <laughs> Kötü mü?
Hayır.
Bir daha ye bakalım. Nasıl tadı, güzel mi? Aa, ilk önce kötü dedi, sonra güzel dedi. Bir daha iyi dene bakalım. Şöyle kabuğu yenmiyor arkadaşlar. Denesin bakalım İdil Hanım. Aa.
Denemeyi çok sevmem ama canım istemiyor.
Canın istemiyor. Çok beğenmedin galiba.
Ne beğen.
Ha? Bir daha yiyecek misin? Ye bakayım yavaş. <laughs> Nasıl? Kötü mü? Önce güzel dedin. Kötü dedin, sonra güzel dedin. Şimdi tekrar mı kötü diyorsun? Ama yemeye devam <laughs> ediyorsun. Bence güzel, beğendin. Tamam, en son beğendin olarak kabul ediyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi bizim bugünkü oyunumuz. Bu stickerları ben bazı oyuncaklara yapıştıracağım.
Yok. Sıkın.
Evet. İdil de o oyuncakları bulmaya çalışacak.
Bakın benim ne var.
Tokan çok güzel. <laughs> Şimdi İdil, çadırın içine gir.
Ve beni bekle. Şimdi ben de bunları yapıştıracağım. Beş tane yapıştıracağım. Ee, nereye yapıştırsam? Nereye? Şimdi bir tanesini buraya yapıştırayım. İkincisini, bir tanesi düştü. İkincisini de şuraya yapıştıracağım. Kolay mı oldu böyle ya? Üçüncüsünü şuraya. Dört. Dördüncüyü de şuraya yapıştırayım.
Bitti mi?
Sonuncu kaldı İdoş'um. Beşincisini de nereye yapıştırsam? Şuraya. Tamamdır. Hazırız.
Hazır ya.
Hazırız. Şimdi hep bu tarafa yapıştırdım İdoş'um.
Bakayım.
Yok. Beş tane yapıştırdım.
Anne bir tane var mı?
Aşkım bulacaksın işte. Nereye yapıştırdığımı bulacaksın. Bak gözünün önünde bir taneyi bulduk. Şimdi bulduklarını nereye koysak? <gasps> Onun içinde para kalmış. Oyunumuzdan para kalmış. Tamam.
Hayır.
Bir taneyi buldun. İkinciyi buldun mu? Yapıştır bunun üstüne geri.
Onu yapıştırmam ki.
Yapışır yapışır. Süper. İkinci de kaldı sıra.
Ya.
Yo yere düştü ya. Onu ver bana. O sayılmaz. Koy üstüne. Tamam. Şimdi ikinciyi bulacağız. Oo, buldu bir de bowling topundan. Tamam. Bir, iki, üç tane kaldı. Hepsi bu tarafta.
Bunlar
Hepsi bu tarafta. Yok yok onlar yok. Çadırı yok. Çadırı yok. Çadırı bozma. Zaten üstü kırıldı. Üç tane kaldı. Sticker. Son otuz saniye. Bakalım İdil bulabilecek mi artık?
niye otuz saniye?
Ee, bulamıyorsun çünkü. Kaybedeceksin. Evet. Bir tane daha buldu. Süper. Son iki tane kaldı. yirmi saniye. Şöyle iyi bak, iyi bak. Orada, sadece burada. Aha, işte bu. Bir tane kaldı İdil. Son on saniye. on, dokuz, sekiz ve buldu. Harika. Ya İdil, hepsini buldun şimdi.
Başka?
Başka yok. Kazandın. Ödülün ne olsun?
Anne başka da mı?
Başka da mı saklayayım?
Evet.
Tamam, şimdi bunları bulduğun için bir ödül iste benden. O para senin olsun. <laughs> Zaten senin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Başka da oynarız, tamam. Merhaba arkadaşlar. Bakın bugün bir market açtık ama marketimizde kişisel bakım ürünleri satıyoruz. Rujlar, kremler, ojeler falan filan. Bu da kasam, marketim açılmıştır. Bakalım kimler kimler gelecek bana. Bekliyorum. Bakın. Aa, bir hanımefendi geldi. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Altı su, altı su. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merkez.
Buyurun bakın yeni marketimiz, ojelerimiz, rujlarımız, makyaj malzemelerimizi satıyoruz.
Ay.
Bakmak ister misiniz? İstediğiniz bir şey var mı? Oje, ruj. Ay, kasayı deviriyordunuz. <laughs> Beğendiklerinizi bu sepetin içine atabilirsiniz.
Ama benim, benim çantam var. İçine atabildim.
Sığmaz diye dedim.
Bunları, bunlar eski ya. Bu, bu onları bak.
Ay, eski rujları da biliyor, ojeleri de biliyor bu kız ya.
Bak. Yeni gördüklerini içine onların oturuyor.
Hı?
Kötü olduklarını buna soruyor.
Ay tamam tamam hanımefendi, buyurun.
Hmm, bu.
O e, beyaz ve şeffaf oje, parlatıcı.
Hmm. Hayatı da bu.
Hı hı.
Beyaz say.
Evet.
Bir tane daha var.
Evet, o da rakı beyazı.
Hmm. Şu.
Parlak gri rengi.
Hmm. Şunu, şunu arkadaşı bu.
Hı hı. Tabii o da e, simli bir oje.
Hmm.
Gold gibi.
Açıyoruz. Bu çok güzel.
Evet, bakayım.
Bunu çantaya atıyor.
Bakabilir miyim? Evet, mor ojeyi çantanıza mı koyacaksınız? Neden?
Çünkü, çünkü bu böyle.
Ha, tamam, buyurun.
Oldu. Şimdi ve bunu çantaya atıyor.
Evet, o da simli bir oje.
Çünkü bu, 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 bu. Değil mi?
Ha, siz çok beğendiklerinizi çantanıza mı koyacaksınız?
Evet.
Peki, başka?
Şunlara ben tam benim gibi bak.
O krem.
Hı.
El, vücut.
Şimdi çantamı koyuyor.
Ay çok güzel. Hmm. Başka? Önemli değil, dökebilirsiniz. Ay, kasayı da kırabilirsiniz. Evet hanımefendi, isterseniz paranız var mıydı bu arada?
Vardı.
Hani nerede? Aa, hayır, bu oyunda şakacıktan olmuyor. Ne yapacağız biliyor musun? Sen aldıklarının yerine bir gün burada çalışman gerekiyor. Anca o şekilde alabilirsin.
Tamam.
Kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyoruz.
Tamam, buyurun geçin kasaya. Önce aldıklarınıza bakalım ne kadar tutuyor. Ben bir kasadan geçireyim.
Anne Adam.
Daha alacaksın. O zaman iki gün mü çalışacaksın? Kasam da bomboş. Peki o zaman siz alın. Ama hepsini almayın ki daha gelecek müşterilere sen bakacaksın ya İdil kasada. O yüzden hepsini alma.
Tamam.
Bu kadarını al. Sen yarım gün çalış. Sonra da geri kalanını alırsın. Olur mu?
Gel kalmayayım.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin siz kasaya geçin İdil Hanım.
Tamam.
Buyurun. Hadi siz çalışacaksınız şimdi.
Hayır.
Çünkü almak istiyorsanız paranız yoksa bugün burada çalışmanız gerek. Buyurun kasaya oturun. Şimdi müşteriler gelince siz ilgileneceksiniz, tamam mı?
Tamam. Kim geldi?
Hmm, bilmiyorum. <laughs> Ben birilerini yollayacağım size.
Kim yaydı?
Aa, online sipariş vardı İdil. Sen onları paketle o zaman. Tamam mı? Sen onu bırak şimdi. Gel çalış. Ee, şu paketin içine istenilenleri söyleyeyim ben sana. Sen de koy. Ee, bir tane kırmızı oje istemişler. Kırmızı oje. Evet. Dört tane fırça istemişler. Makyaj fırçası. Evet. İki tane de ruj istemişler. Hı. Sen şimdi onları e, oraya koy ya da istersen sen kargo götür.
Anne yine bir şey diyorum. Sonra
Yok yok onlar kalsın. Sen bunları git yatak odasına götür. Oradaki hanımefendi istemişti. Aynanın önüne koy, tamam mı? Siparişleri teslim et gel.
da da da.
İdil.
Evde kalmadı.
Yok bu kadar sipariş geldi. Bunları yatak odasına aynanın önüne koy. Teslim et gel.
Anne çok sinirli.
Hayır sadece bunları diyorum. Götürür müsünüz? Yoksa hiçbir şey satın alamayacaksınız benden. Hadi bakalım. Hadi onları yatak odasına servis e, kargo götür bakalım.
Benim çantam.
Bunlar kalsın, sen onları götürecek geleceksin. Heh, kargo götüreceksin. Çünkü paran yok.
Nerede?
<laughs> Parası olmadığı için İdil burada çalışıyor bugün.
Nerede sen oraya?
Kargosunu şimdi götürecek, teslim edecek. Tam kapatmana gerek yok İdil. Öyle götür.
Hayır.
Tamam. Kapattın o zaman. Hmm. Hadi kızım, e, pardon İdil Hanım. Onları teslim edin lütfen istenilen adrese ve gelin. Sonra da sizin istediklerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İdil parası olmadığı için bugün burada çalışıyor. Şunları şöyle koyayım da düzeltsin, onu çalıştırayım. Hmm, bakayım çantasında başka neler var. Hmm, kremimi almış.
Heh. İdil Hanım gel şimdi canım, teşekkürler. Şimdi şurayı bir düzenle bakayım, bugünkü mesain bitsin. Burası burası. Şurayı bir düzenle bakalım. Çalıştırayım birazcık seni. Heh, hepsini diz.
Sonra ben eve.
Evet, sonra kapanıyor zaten burası.
Sonra ben makyajımı aldım eve.
Tamam, buyurun çalışın. Hı. Müşteri gelirse de onunla ilgilenirsiniz, tamam mı? Paranız olmadığı için bugün burada çalışmak zorunda kaldınız. <laughs> Evet.
Devri saatinden.
Ne başlayacak?
Bir dakika.
Buyurun hanımefendi, lütfen çalışmaya devam edin. Öyle sinirlenmek yok. İdil, paran olsaydı bunları alır giderdin ama burada çalışmak zorunda kaldın. Ah, çok yazık. Neyse ben kapatıyorum, gidiyorum şimdi. Sen burayı düzenle çalış, tamam mı?
Hayır. Tamam.
Tamam.